Merhaba değerli arkadaşlar, ben Zuraf Encu, kadim bilgiler uzmanı. Değerli arkadaşlarım, sizlere sağlıkla ilgili çok güzel bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Size vereceğim bu tavsiyeme uyarsanız Allah'ın izniyle vücudunuzda ne kadar kolesterol varsa, karaciğerde yağlanma varsa, trigliserit varsa, zararlı toksinler varsa tamamen atılacak vücuttan. Değerli kardeşlerim, dört beş diş sarımsak, beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir demet maydanoz, iki tane limon kabuklarıyla beraber. Hepsini beraber robottan geçireceksiniz. Kıyma kıvamına getireceksiniz. Yani yenilecek kıvama getireceksiniz. Dolaba koyacaksınız, buzdolabına muhafaza edin. Sabahları kalkınca yarım çay bardağı kadar, yani bir iki yemek kaşığı aç karnına tüketebilirsiniz bunu. Bir de yatmadan yapın bunu. Yaparsanız, iki kere yaparsanız daha etkili olur. yirmi bir gün ila otuz gün arasında, kırk gün de yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Vücudunuzda ne kadar kolesterol, efendime söyleyeyim, trigliserit, karaciğer yağlanması varsa, zararlı toksin varsa hepsini atacaktır. Arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz, başkalarının da faydasını görmesini istiyorsanız beğenin ve paylaşın. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu ömürler versin. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlarım.